dokuz sıfır yirmi dört sürümümüzle birlikte girilen ithalat masraf dekont kayıtlarındaki masraf kayıtlarının seçtiğiniz bazı kalemlere yansıtılması desteklendi. Bu özelliğin kullanılabilmesi için Netsis üç Standard, Netsis üç Enterprise, Netsis Wings ve Netsis Wings Enterprise ürünlerimizden birini kullanıyor olmanız lazım. Ee, girdiğiniz masraf dekont kayıtlarındaki masraf tipli dekont kayıtları veyahut da dekont satırları için üst bölümde masraf dağıtımı şeklinde bir buton eklendi. Bu butona tıkladığınızda ilgili dosyaya atanmış olan belgelerin bütün kalemleri buraya dökülecektir. Ve, e, seçtiğiniz masraf dağıtım yöntemine göre, e, seçtiğiniz kalemlere bu tutar yansıtılacaktır. E, burada kaydet deyip kaydedebilmeniz için kalan tutar kısmının sıfır olması gerekmektedir. Otomatik dağıtım gerçekleştirebileceğiniz gibi serbest yüzde ile, e, yüzde yüzü tamamlayacak şekilde elle seçtiğiniz kalemleri bir oran girebileceğiniz gibi serbest tutar seçeneğiyle de dağıtım tut-, tutarlarını gene kalan tutar sıfırlanacak şekilde elle de verebilirsiniz. Ee, ayrıca burada bir de, e, eğer sizin masraf tanımınızda, masraf sabit kayıtlarınızda, e, yeni desteklediğimiz script girişiyle bir script tanımlaması da gerçekleştirip ilgili tanımlarınızı otomatik olarak, e, dağıtımını da script aracılığıyla da gerçekleştirebilirsiniz. Bu şekilde ithalatı kapattığınızda girdiğiniz, e, eski metottaki normal bütün kalemleri etkileyen dekont, masraf dekontlarının yanı sıra seçtiğiniz sadece bazı kalemleri etkileyen masraflar eklenerek ithalat kapatma işlemi gerçekleştirilecektir.